İp nerede Amir?
Ha buradadır. Dur. Abi balık balık taşa takılmış ha.
Eşref abi dur götürme.
Ömer bu ayrıdır he. Abi dur. Ha odur ha. O diğeri vurdu ya abi.
Necdet Emi elle yakaladı. Yakaladı yakaladı ya.
Tamam getir ama öyle getir dışarı.
Dur abi ipi çıkarayım.
Ha onu kula.
Evet elle balık yakalama tekniği.
Yakaladı.
<laughs> Tamam tamam.
Yakaladı yakaladı. Ama abi o ipi topla gel.
O ipi sarın abi, bunu da sarın.
Dur Eşref abi. Eşref abi dur. Git. Eşref abi git.
Bunun iğnesi de yok.
Ha?
Bunun iğnesi yok abi.
Eşref abi git.
Tek iner. Tek iner.
Bunu sarsansa bu.
Dur dur bekle bunu sarak iç içe girmişler he. Toplayın. Çek babacı çek.
Hadi abi. Ama bu da vurmuş ki oraya götürmüşsün olsa.
Ömer çekiysen.
He çektim nasıl?
Abi bu oranındır oranın.
Dur, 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 dur Amir dur.
Nerede bu ip, bu balık buranındır. O bu.
Bu balık bunundur ha.
Ha o onundur.
Ha işte bu diğer olsaydı.
Karışmış abi. Abi, şey abi.
Ha, onunla beraber.
Gel buraya.
Hele bunu topla babacı çek.
Dur abi.
Eşya bu tarafa al. Suyun bu tarafına at kendini.
Hadi abi dur.
Ha böyle buraya at.
Dur bir dakika. Ömer sen onu bırak o makarayı topla makarayı.
Ömer videoyu kapat, kapat.